Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sena Kocak, İzmir Bakırçay Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle ilk olarak bir UML sınıf diyagramımız mevcut ve bu UML sınıf diyagramının senaryosunu nasıl, yani bu diyagrama bakarak nasıl senaryosunu oluşturabiliriz? Bunu açıklamak istiyorum. Öncesinde tabii ki ben bu UML sınıf diyagramının senaryosunu oluşturdum ve sizlerle bu UML sınıf diyagramının senaryosunu nasıl çıkarabiliriz bunu açıklamak istiyorum. Ardından burada bir diğer sorumuzda kodlara verilen konfigürasyon sınıfını singleton tasarım kalıbına uygun olarak yeniden yazmamız istenmiş ve ilgili sınıfı kullanan buradaki client kodunu da buna göre yeniden yazmamız istenilmiş. UML class diyagramının senaryosunu açıkladıktan sonra ardından bu sorumuza geçeceğim ve bu sorumuzun da kod kısmındaki anlatımını gerçekleştirmek istiyorum. Fakat burada ilk olarak UML sınıf diyagramının senaryosunu açıklamakla başlamak istiyorum. Şimdi burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ilk olarak müşteri class'ımız var ve ben buradan açıklamaya başladım. Ve buna kendim havalimanı sistemi adını verdim. Ve bu geliştirilecek olan havalimanı sisteminde müşterinin isim, soyad ve doğum tarihi bilgileri bulunmaktadır dedim. Çünkü burada görmüş olduğunuz gibi müşteri class'ında doğum tarihim ve isim, soyad bilgilerim var. Değişkenlerim mevcut yani. Dolayısıyla isim, soyad, doğum tarihi bilgilerimiz bulunmakta dedik. Ve burada bir müşteri birden fazla bilete sahip olabilmektedir demişiz. Çünkü burada görmüş olduğunuz gibi bir müşterimiz birden fazla, buradaki yıldız işareti birden fazla bilete sahip olduğu anlamını bizlere gösteriyor. Ve burada biletlerde rezervasyon no ve numara bilgisi bulunmaktadır demişiz. Burada çünkü görünüyor bilet sınıfında rezervasyon no ve numaram var. Ardından bir bilet 1 ila 4 arasında uçuş kuponundan ibarettir demişim. Bunu nasıl çıkarıyorum? Şimdi burada bir bilet 1 ila 4 arasında, şimdi burada belirtiliyor, yani 1 ila 4 arası. Burada da kuponlardan ibarettir, uçuş kuponundan ibarettir demiş oluyoruz. Bilet ve uçuş kuponu sınıfı arasında da aggregation ilişkisi bulunmakta. Onu da buradaki baklava diliminden anlıyoruz ve bu aggregation ilişkisinden dolayı uçuş kuponu ve bilet sınıfının bir parçası olduğu anlamına geliyor. Devamında bir uçuş kuponunda geçerlilik tarihi ve sınıf bilgisi bulunmaktadır.
Bir uçuş kuponunda geçerlilik tarihi ve sınıf bilgisi bulunmakta olduğunu da burada görüyoruz zaten. Ve bir uçuş kuponuna sahip kişi birden fazla yolcu bagajına sahip olabilmektedir demişiz. Bunu nasıl çıkarıyoruz? Şimdi bir uçuş kuponuna sahip kişi, yani şurada bir uçuş kuponuna sahip kişi birden fazla yolcu bagajına sahip olabiliyormuş ve buradaki yıldızdan birden fazla olduğunu anlayabiliyoruz. Devamında yolcu bagajları adet ve ağırlık özelliklerine sahiptir demişiz. Evet, yolcu bagajı sınıfında adet ve ağırlık özelliklerimiz var. Aynı zamanda her uçuşun kalkış saati ve uçuş tarihi bulunmaktaymış. Her uçuşun kalkış saati ve uçuş tarihi bulunmakta. Aynı zamanda bir uçuşta birden fazla ihtiyaç duyulan oturma yeri bulunmaktadır. Aynı zamanda bir uçuşta, yani bir uçuşta birden fazla oturma yeri bulunmaktadır. Evet, bu da buradan çıkarabiliyoruz zaten. Fakat her uçuş kuponu için en fazla bir tane ihtiyaç duyulan oturma yeri bulunmaktadır demişiz. Burada da her uçuş kuponu için en fazla bir tane ihtiyaç duyulan oturma yeri bulunmakta. Evet, yani en fazla burada 0, 1 olan şuradaki kısım bize en fazla bir tane ihtiyaç duyulan oturma yeri bulunduğunu açıklamakta. Bir oturma yeri için birden fazla ihtiyaç duyulan oturma yerine ihtiyaç vardır. Bunu nasıl çıkarabiliriz? Bir oturma yeri için, yani şurada görmüş olduğunuz gibi bir oturma yeri için birden fazla ihtiyaç duyulan oturma yerine ihtiyaç vardır denilmiş. Burada zaten görüyoruz. Ardından oturma yerinin büyüklük, numara ve konum bilgileri bulunmaktadır. Oturma yerine büyüklük, numara ve konum bilgileri bulunmakta. Evet. Bir uçak tipinde birden fazla oturma yeri bulunmaktadır. Bir uçak tipinde, şöyle bir uçak tipinde birden fazla oturma yeri bulunmakta. Evet, bunu da görüntülüyoruz. Buradaki yıldız birden fazla demek anlamına geliyor. Ve devam ettiğimizde uçak tipinin marka bilgisi bulunmakta. Burada da görüntülüyoruz zaten bunu. Ardından oturma yeri ve uçak tipi sınıfı arasında aggregation ilişkisi bulunmaktadır. Evet, oturma yeri ve uçak tipi arasında yine aggregation ilişkisi bulunmakta. Dolayısıyla uçak tipi ve oturma yeri sınıfının bir parçası olduğunu buradan çıkarabiliyoruz. Aralarında aggregation ilişkisi bulunduğundan dolayı. Ve uçaklar üretim yılı bilgisine sahip burada ve her uçak tek bir uçak tipinden oluşmakta olduğunu da, her uçak tek bir uçak tipinden oluşuyormuş. Bakın şurada görüyoruz burada. Yani her uçak tek bir uçak tipinden oluştuğunu da buradan çıkarmış oluyoruz ve böylece UML sınıf diyagramının senaryosunu nasıl çıkarmış olduğumu da size burada açıklamış oldum.
Dilerseniz ikinci sorumuzun anlatımına geçelim istiyorum. Zaten başta sorumu göstermiştim. Yani bize soruda ne istendiğini açıklamıştım. Şimdi dilerseniz ikinci sorumuzun çözümüyle devam edelim istiyorum. Şimdi arkadaşlar, buradaki kodumuzu singleton tasarım kalıbına uygun olarak yeniden yazmamız istenmişti. Dilerseniz ben direkt önceden sizler için hazırlamış olduğum kodumun direkt anlatımına geçmek istiyorum. Şimdi burada konfigürasyon adında bir class'ım mevcut. Ve bu class'ımın içinde public integer tipinde maksimum kullanıcı sayısı adında bir değişkenim var ve bunu 10'a eşitlemişiz. Ve public string log dosya adı string tipinde bir değişkenim mevcut ayrıca burada. Ve burada şimdi singleton tasarım kalıbıyla yapacağımız için şimdi ne yapıyoruz? Burada bir private static bir konfigürasyon. Şimdi burada singleton tasarım kalıbıyla gerçekleştirecektik. Singleton tasarım kalıbında da private static konfigürasyon instance diyorum burada ve new konfigürasyon diyorum. Ardından burada kurucu metodumu private olarak tanımlıyorum. Yani burada constructor'ım var. Ve public static konfigürasyon get instance metodum mevcut burada. Ve bu da instance'ı return ediyor. Yani objemizi return ediyor. Ardından program CS kısmına geldiğimizde burada konfigürasyon konfigürasyon nokta get instance metodum mevcut yine burada. Ve konsola hem maksimum kullanıcı sayısını hem de log dosya adı değişkenimizi burada konsoluma yazdırmak istiyorum. Şimdi dilerseniz kodumuzun çalıştırıp görelim istiyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi konsola hem maksimum kullanıcı sayısını hem de log dosya adını bizlere yazdırmış oldu konsol ekranında. Dolayısıyla bu sorumuzun da çözümü bu kadardı.
Herkese merhabalar. Geriye kalan 3. ve 4. sorumuzda ben ilgileneceğim. Arkadaşım kaldığı yerden devam edeceğim. Şimdi başlayabiliriz. Burada tam boy sim kart kullanılabilen bir akıllı telefon cihazı ile nano boyuttaki bir sim kart arasındaki ilişkiyi modelleyen bir diyagramımız var. Şimdi bu diyagramda bir adaptör sınıfı görüyoruz. Yani burada bir adaptör design pattern'i kullanan bir diyagram olduğunu anlayabiliriz buradan. <clears throat> Şimdi burada adaptör sınıfını C# ile kodlamamız ve bu sınıfın adaptee nesneyi, yani adapte edilen nesneyi adapte edişini yine C# ile kodlamaya çalışacağız. Şimdi şöyle kod satırımı açıyorum. <clears throat> İlk önce adaptör sınıfımıza bir bakalım. Adaptör sınıfımız ne yapıyor? Şimdi adaptör tasarım kalıbında biz ne yapıyorduk? Elimizde hazır bir kod var, hazır bir interface var. Yani bizim sim kart interface'imiz var. Bu da bizim elimizdeki olan kodlarda normal boyuttaki, standart boyuttaki bir sim kartı ele alıyor. Ve onun özelliklerine, ihtiyaçlarına göre yazılmış. Ve biz ne istiyoruz? Dışarıdan bir kod geliyordu adaptör tasarım kalıbında ve dışarıdan yazılan kodu hiç değiştirmeden kendi kodumuza entegre etmek istiyorduk ve bu sebeple de araya bir adaptör sınıfı ekliyorduk. Yani şimdi dışarıdan gelen nano sim kart sınıfımızın içinde işte read write tarzında bir sim karttan okuma işlemi, bir de sim karta yazma işlemi gerçekleştirecek iki adet metodumuz var ve bunu bizim sim kart interface'imize adapte etmek istiyoruz. Şimdi burada bir adaptör sınıfı yazıyoruz. Adaptör sınıfımız ne yapıyor? Bir adet nano sim kart alıyor. İçine bu nano sim kartın oluşturuyor. Constructor metoduyla beraber ve okuma da yani bizim interface'imizdeki burada içerideki interface'imizden miras alıyoruz gördüğünüz gibi. İçerideki interface'imizin read metoduna nano sim kartın read metodunu atıyoruz. Ve <clears throat> yazma metoduna da write metoduna da yine bizim nano sim kartımızın write metodunu atıyoruz. Ve bu şekilde dışarıdan gelen nano sim kartın metotları bizim içerideki kodumuzla eşleşmiş oluyor. Burada eşleştirmiş oluyoruz. Şimdi bu kodları dışarıdaki nesneyi adapte edişini gördük. Adaptör nesnemizle gördük. Burada bir smartphone'umuz var. Akıllı telefonumuz. Şurada gördüğümüz üzere bir adet akıllı telefon. Akıllı telefonun soketi olacak. Daha sonra sim kart interface'i alacak bu içine. Çünkü sim kart öğelerinin hepsi buradan miras almış olacağı için bütün sim kartların nano olsun, standart boyda olsun içine alabilecek bir soketimiz var. Soket ne yapıyor? Sim kartı akıllı telefona bağlamış oluyor. Şimdi buradan da görelim. Soketimiz buradan dışarıdan sim kartı alıyor ve insert ediyor. İçeriye bağlamış oluyor. <coughs> Bir adet de datamız var. Bu data çok önemli değil aslında. Sim kartın okuyup yazdığı verileri tutmak için. Şimdi burada bir çalıştırma yapabiliriz. Şimdi dışarıdan bir akıllı telefon nesnemizi oluşturduk. Akıllı telefonun soketine geldik. Dedik ki yeni sim kart soketini Ekle soketi de oluşturduk. Sonra bir adet nano sim kart adaptör nesnemizi oluşturduk. Neden? Çünkü nano sim kartı deneyeceğiz. Adapte edişini, onun adapte edişini deneyeceğiz. Bu sebeple bunu oluşturmak yeterli oldu bizim için. Şimdi sim kart soketine de adaptörü gönderdik. Bakalım ne yapacak? Header content diyor. Neden bunu diyor? Çünkü çalıştırdığımızda sokette direkt read ve write komutunu çalıştırdım. Bunu konsolda görmemiz için çalışıp çalışmadığını. Burada da read komutunda içeriden şuradan bakabiliriz. Read komutunda bunları alıyor. Write komutuna da buradan aldığı datayı yolladık. Tekrar geri aldığı datayı yazdı konsol ekranına. Bu şekildeydi adaptör. Tekrar baştan almak gerekirse kısaca dışarıdan gelen bir kod satırı, kod parçacığı, interface tarzında bizim kendi içerideki kodumuzu adapte etmemiz gereken bir nesnemiz varsa bunu bir adaptör yardımıyla bu şekilde kodlayabiliyoruz. Dışarıdaki nesnemizin metotlarını içerideki interface'imize bu şekilde uydurabiliyoruz. Şimdi geçelim diğer sorumuza. Kredi ve faiz oranındaki değişimi gözetleyen ve değişimleri gazete, internet gibi ortamlarda duyuran bir observer tasarım kalıbı. Burada zaten gözleyen ve değişimleri duyuran dediğimizde observer direkt aklımıza geliyor. Neydi observer tasarım kalıbı? Bir izlenen subject nesnemiz var. Yani buradaki bizim izlenenimiz kredi faiz oranındaki değişim. Bir de izleyenlerimiz var. Yani observerlarımız var. Bu izleyiciler bildirim almak istiyor bu değişimden, subject'ten ve observer tasarım kalıbında da bu bildirimi en stabil şekilde yapmaya çalışıyoruz. Şimdi kodlarda eksik bırakılan yerleri tamamlayacağız. Burada hazır kodlar var. Ben de şuradan kendi observer kodumu açayım. <clears throat> Evet. Şimdi observer tasarım kalıbımızda iki adet bizim en başta interface'imiz var. Bir izleyenler dedik. Bir de izlenen nesne dedik. İzleyen nesnenin Önce izleyenlere bakalım. İzleyenler ne yapıyor? Gelen bildirime göre bir update alıyor. Yani burada gelen bildirim ne? Faiz oranı. Faiz oranı geldiğinde bu bir update alacak. Yani kendini güncelleyecek. Diyecek ki demek ki buradan böyle bir bilgi geldi. Yeni bilgi bu. Peki izlenen nesneler ne yapacak? İzlenen nesnelere birer izleyici ekleyebileceğiz. Birer observer ekleyebileceğiz. Neden? Çünkü her izleyen kişiye birer bildirim gönderebilmek için bu izleyenleri biz subject'imizin içinde tutuyoruz. Ve gerektiği zaman da bu observer'lardan birini subject'imizden, listemizden çıkartabileceğiz. Şimdi burada interface'lerimizi yazdık. Daha sonra kredimiz var. Yani kredi oranımız neydi? Subject'imizdi. Kredi oranında bu subject interface'inden miras alıyoruz. Burada bir faiz oranımız var. Faiz oranını şurada set faiz oranı ile birlikte set edeceğiz. Şimdi burada bunu private yaptık. Set faiz oranı dedik. Dışarıdan gelen faiz oranını içeridekine eşitleyeceğiz ve burada notify observers, yani burada bildirimi çalıştıracağız. Çünkü her değişiklik yapıldığında biz izleyenlerimize, izleyicilerimize <clears throat> bilgi göstermek istiyoruz. Burada böyle bir değişiklik yapıldı diye. Şöyle yapıyoruz bunu da. Bir observers listesi oluşturduk. Bunu da constructor'ın içinde yeni bir nesne örneğine atadık. <clears throat> Her kredi nesnesi oluşturulduğunda yeni bir observers nesne örneği oluşturuluyor. Buradan da geliyoruz. For each döngüsüyle bütün observer'ları bilgisini update yap diyoruz. Güncelle diyoruz. Faiz oranlarını yolla diyoruz ona, yeni faiz oranını. Burada başka yine interface'imizden gelen kaydetme var. Yeni izleyici ekleme var. Burada direkt dışarıdan gelen izleyici nesnesini ekliyoruz. Bir de izleyici çıkarma var. Orada da dışarıdan gelen yine izleyici nesnemizi çıkartıyoruz. Devam edersek burada bu class'ımız bu kadardı. Kredi class'ı. Gazete ve internet var. Bunlar da Observer interface'inden miras alıyor. Bunların içinde zaten belli birer tane metod olacak. Update metodu, bu da Observer interface'inden geliyor zaten. Update'in içine de işte gazete olana yeni faiz oranları açıklandı diye bir gazete manşeti artı faiz oranı verdik. İnternette de faiz oranları internete sızdı dedik. Update'in içine yine. Buralar bu kadar. Şöyle geldiğimizde şimdi bir de bu kodu çalıştırıp bu içerideki kodlarla çalıştırıp ekran çıktısını Kutunun içine ekleyeceğiz. Şimdi programımızın içine geldik. Gazeteyi, interneti oluşturduk. Krediyi oluşturduk. İhtiyaç kredimizi ve buraya gazete ve interneti izleyici olarak ekledik. Sonra faiz oranını 1.15 yaptığımızda ne gelmesi gerekiyor? Hem gazete bildirimi hem de internet bildirimi gelmesi gerekiyor. Peki sonra ne yaptık? İnterneti çıkarttık. Remove dedik. Bu sefer ne gelmesi gerekiyor? Sadece gazete bildirimi gelecek. Çünkü şu an gazete var sadece. Sonra gazeteyi de çıkardık. Burada ne olacak? Bildirim yok. Devam edelim. Çalıştırıyorum şu an. Evet, ne oldu? İlk başta 1.15 yapmıştık. 1.15 yaptığımızda yine faiz oranları internete sızdı. Gazete ve internet bildirimlerimiz geldi. Daha sonra interneti çıkarttık. Sadece gazetedeki bildirim geldi. En sonda hiçbir bildirim gelmedi. Çünkü sadece gazete ve internet vardı. Onları da çıkardığımızda bir izleyicimiz kalmıyor. Bu kısımda bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi çalışmalar.